Genin Yüzyılı, Evelyn Fox Keller. Başarının bize alçak gönüllülüğü öğrettiği an çok ender yaşanan ama aynı zamanda muhteşem bir andır. Ve bence yirminci yüzyılın sonuyla böyle bir anın içine girmiş bulunuyoruz. Gerçekten de sonuçta genom biliminin bize sağladığı yararların en büyüğünün bu alçak gönüllülük olduğu ortaya çıkabilir. Neredeyse elli yıldır genetik enformasyonun moleküler temelini keşfetmekle yaşamın sırrını bulmuş olacağımız inancına sığınıyorduk. D N A'nın nükleotit sekansındaki mesajı bir çözebilsek, bir organizmayı o organizma yapan programı anlayacağımızdan pek emindik. Cevabın da ne kadar basit göründüğünü hayret ediyorduk. Ama bugün işlevsel genom biliminin geliştirilmesi talebi, genetik enformasyon ile biyolojik anlam arasındaki uçurumun aslında ne kadar derin olduğunun üstü kapalı bir biçimde kabullenilmesi olarak geliyor kulağımıza en azından. Böyle bir uçurumun varlığı elbette çok önceden sezilmişti ve bizi uyarmaya çalışan seslerin de çok nadir olarak duyulduğu söylenemezdi. Yine de derinliğinin farkına yeni yeni varıyor, yaşamın sırlarının basitliğine değil, karmaşıklığına hayret ediyoruz. Yapısal genom biliminin bize kibrimizle yüzleşebilmek için muhtaç olduğumuz anlayışı, işin başındaki hayallerimizin sınırlarını aydınlatabilecek anlayışı kazandırmış olduğunu söyleyebiliriz.